Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft gösteriyoruz. Daha eğlenceli. Ya dur bir. Daha eğlenceli yaptım. Silahlar. Allah'ım yarabbim, taş kılıç. Bakalım. Uyumayacağım. Bu oyuna tek... Lan ne oldu ya? Baba boş. Burada da mermiler var. Odun bile toplayamayacağım. Video dışında kastım. Bunları video dışında yaptım yani, başka hiçbir... Oha! Vuruyorlar. Anca vururlar zaten. Bu oyunu tek yapmamız gereken şey hayvanları kurtarmak, başka hiçbir şey yapmayacağım. Vurabiliyorum. Tek ayaklarından vurabiliyorum. Silahla sıkabiliyorum. O sıkabiliyorum.
Abi çıkılıyor.
Dur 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 arkadaşlar. Dur. Evet, geri geldim. Tartışma çıktı. Birbirimizle kavga ettik az önce. Sesim sesi geliyor. Her zamanki gibi. Yanlış koymuşuz onları ya. Evde cam koyarken. Aa. Lan. Arkadaşlar bu geri gelmiyor. Arkadaşlar ne oldu, ben giremiyorum buraya. Hiçbir moda giremiyorum. Arkadaşlar herhangi bir moda girmeye çalışıyorum. Yine yok. Eskiden yaptığım Plants vs Zombies moduna da giremiyorum. Yoksa internetten mi? Yok, internet modu bile çıkıyor. Bu videodan bu kadar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Dur, videoyu kapatmadan önce son bir isteğim var. Az önceki ama abone olmayanları şu anda her zaman görebiliyorum. Abone olun ve bye.